Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. LGS 2024 öğrencilerimizle beraber İnkılap Tarihi yaz kampımıza son sürat hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün kampımızın ikinci günündeyiz. Sizlerle birlikte dün Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı konusunu detaylı bir şekilde işlemiştik. Bugün de o konuyla alakalı sorular çözerek pekiştirmemizi yapacağız sevgili arkadaşlar. Lütfen dikkatli bir şekilde takip edin. Soru çözme mantığını sizlere kavratmaya çalışacağım. Soruları detaylıca inceleyeceğiz. Enine boyuna çözeceğiz soruları ve sizlere bu konuyu derinlemesine öğreteceğiz. Ama öncesinde bize destek olmak isterseniz ve kamp videolarımızı 2024 LGS videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bize destek olmak için de videoları beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hadi bakalım şu soruların canına okuyalım. Sorular bu konuyla alakalı çıkmış sorulardır arkadaşlar. Hangi yıl çıktığını da üzerlerindeki yazan bilgiden görebilirsiniz. Mesela birinci sorumuz, hep beraber bakalım. 2013-2014 yılı TEOG'da çıkmış. TEOG LGS'den önceki liseye geçiş sınavıydı. Peki nasıl bir soru çıkmış? Öncelikle sorunun kökünü bir okuyalım. Bu paragrafa göre Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü dönemle ilgili hangi yargıya ulaşılamaz? Bakalım paragrafımıza. Balkanlarda ortaya çıkan ayrılıkçı fikirler Osmanlı aydınları arasında yeni anlayışlara neden oldu. Fransız ihtilalinin etkilerini gören bu kişiler Batıcılık, Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük gibi fikir akımlarına yöneldiler. Bu akımların ortak amacı devleti içinde bulunduğu kötü durumdan kurtarmaktı. Bakın dört fikir akımının ortak amacını söylemiş. Peki bu paragrafa göre hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, Fransız İhtilali'nin Osmanlı'da etkili olduğu. Rahatlıkla ben buna ulaşabilirim. Çünkü bakın ayrılıkçı fikirlerin olduğu yukarıdaki paragrafta bana vurgulandı. Demek ki Fransız İhtilali etkiledi ki dün ne işledik? Milliyetçilik dedik. Ayrılıkçı fikirler ortaya çıkmıştır. Kurtuluş için farklı fikirler ortaya atıldı. Bakın Batıcılık 1, Osmanlıcılık 2, İslamcılık 3, Türkçülük 4. 4 farklı fikir kurtulmak için ortaya atılan fikirlerdir. Fikir akımlarının kötüye gidişi durdurduğu, yukarıyı okuduk. Fikir akımları kötüye gidişi durdurmak amacıyla ortaya çıktı dedi. Evet ama durdurdu. Böyle bir bilgi gördük mü yukarıda? Hayır. O zaman ben C şıkkına ulaşamıyorum. Azınlıkların Osmanlı'dan ayrılmak istediğine eğer ayrılıkçı fikirler ve isyanlar çıktıysa demek ki ayrılmak istiyorlardır. Yorum olarak bunu da katabiliriz. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktı sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuz bu şekildeydi. Hemen geçelim ikinci sorumuza. İkinci soruya biraz daha böyle baktığımızda İOKBS yazdığını görüyoruz. 2019 bursluluk sınavına çıkmış.
Bu bilgilerden Türkçülük akımı ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılabilir? Şimdi Türkçülüğün cevabına ulaşılabilirini bulmaya çalışıyoruz. Türkçülük akımı özellikle 2. Meşrutiyet döneminde gelişmiştir. Şimdi buradan geliştiğini öğrendik. Bu akımın öncüleri dili, dini, soyu ve ülküsü bir olan topluma dayanarak devleti ayakta tutmayı istiyorlardı. Bunun için Osmanlı Türklerine ulusal bilinç kazandırmayı ve bu bilinçle Türk ulusuna siyasi bir canlılık getirmeyi ve milliyetçi isyanlarla dağılmakta olan devleti kurtarmayı hedefliyorlardı. Şimdi bakalım hangisine ulaşabileceğiz. Öncüleri kimdir? Öncüleriyle ilgili yukarıda bir isim gördük mü? Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul falan dedi mi? Hayır. O zaman ben bunu eliyorum. Amaçları nedir? Bak amaçları olabilir. Çünkü ne dedi? Dili, dini, soyu ve ülküsü bir bir toplum oluşturarak devleti ayakta tutmayı istiyorlardı. Bak buradaki cümle var ya, istiyorlardı. Bu amaç cümlesi değil midir Türkçe'de? Bence kesinlikle evet. Ama devam edelim. Diğerlerine de bakalım. Sonuçları nelerdir? Yukarıya okuduk. Türkçülük kurtardı mı kurtaramadı mı? Bununla ilgili bir bilgi var mı? Yok. O zaman sonuçları nelerdir bilgisine de ulaşamam. Kimler destek verdi? Kimin destek verdiğine dair bilgi görüyor musunuz? Hayır. O zaman ben buna da ulaşamıyorum. Dolayısıyla bu sorumun doğru cevabı da sevgili arkadaşlar B şıkkı olacaktı. Peki ikinci soruyu da bu şekilde parçaladığımıza göre üçüncü sorumuza geçebiliriz. Üçüncü soru 2019 yılı burslulukta çıkmış bu konuyla alakalı bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Jön Türklerin bu düşüncelerinin etkisiyle ortaya çıkan gelişmelerden değildir? Bakalım ne düşünüyormuş Jön Türkler? Jön Türklere göre azınlıkların isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Onlara göre azınlık isyanlarının önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı. Hatta şurayı farklı şeyle çizeceğim birazdan. Meclis açılmalı ve bu mecliste azınlıklara da temsil hakkı verilmeliydi. Hayda, şimdi dur burada. Bak çok önemli yerler gördüm. Hemen bu sarı fosforlumu aldım. Bir kere bu adamlar anayasanın hazırlanmasını istiyorlarmış. Meclisin açılmasını istiyorlarmış. Azınlıklara da temsil hakkı, yani azınlık dediğimiz Ermeni ve Rumlar da yönetime katılmak istiyorlar ve böylece kurtulabiliriz diyorlar. Şimdi bakalım. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi. Buradan yola çıkarak Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi neydi? Dünkü konumuzdan bir hatırlayalım. Tanzimat Fermanı herkesi eşit sayarak devleti dağılmaktan kurtarmak düşüncesiydi. Bu bir dursun. Mebusan Meclisi'nin açılması. Bak burada ne dedi? Meclis açılmalı dedi. Tamam, ben buradan dolayı B'ye ulaşırım. Kanun Esası adıyla bir anayasa çıkarılması. Şurada zaten söyledi, anayasa hazırlanmalı. Bunu da dedi yukarıda. Mecliste gayrimüslim milletvekillerinin yer alması. Bak ne dedi? Azınlıklara da temsil hakkı mecliste. Azınlık dediğin kim? Ermeni, Rum. Bu adamlar Müslüman mı? Değil. Gayrimüslim işte.
Bak buradan da D şıkkına ulaşabilirim. Dolayısıyla buradan ulaşamayacağım. A şıkkıydı sevgili arkadaşlar. Sizler de kendi cevabınızı dünkü videodan yola çıkarak verebilirsiniz. Eğer yanlış yaparsanız da videoyu tekrar oynatıp cevabı benden bir kere daha dinleyebilirsiniz. Şimdi hemen geçtim. 2019 bursluluk sınavına çıkmış bu konuyla alakalı bir soru. Buna göre Fransız İhtilali ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Şurayı yuvarlak içerisine alayım da yapılamazı soruyor. Dikkat edelim. Fransız İhtilali yeni bir devlet anlayışı ve yeni bir dünya görüşü ortaya koyarak tek kişinin egemen olduğu kökleşmiş siyasal düzeni yıktı. Yani Fransız İhtilali tek kişi istemiyor. Bu belli. Fransa sınırlarını aşarak dünyaya yayıldı. Fransız İhtilali'nin temel dayanağı, bak şu kavramı çok duyacaksınız sene içinde, unutmayın. Milli irade kavramı oldu. Milli irade ne biliyor musunuz? Halkın yönetimi demek. Bu süreçte Fransa Anayasası bütün yönetimlerin kaynağını milletten aldığını ve kanundan daha üstün bir otorite olmadığını vurguluyordu. Şimdi bakalım hangi çıkarım yapılamaz? Fransa'da iktidarın kaynağı değişmiştir. Baktığımızda iktidarın kaynağının değiştiğini anlayabilirim. Çünkü tek kişilik düzeni ne yaptı dedi? Yıktı dedi. Demek ki tek kişilik düzen yıkıldıysa iktidarın kaynağı değişti. Halka geçti artık. Hukukun üstünlüğü. Burada ne dedi? Kanundan daha üstün bir otorite yoktur dedi. Demek ki buradan da ben B şıkkına ulaşabilirim. Evrensel bir olay haline gelmiştir. Şurada ne dedi? Tüm dünyaya yayılmıştır dedi, değil mi? Bak işaretledim ama gelmedi. Tüm dünyaya yayılmıştır. Evrensel bir olay. Tüm dünyaya yayılıyorsa evrenseldir. Ama kişi egemenliğini savunmuştur. Hayır, kişi egemenliğini değil, aksine tek kişinin egemenliğini yıkmıştır. Bu yüzden bu sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuzla bitirdiğimize göre hemen şöyle aşağı doğru geçelim. Ha, geldim benim için önemli yere. Beşinci soru 2020 LGS'de çıkmış. Şimdi LGS demek bizim zaten önümüzdeki hedef demek ya. Bak bakalım LGS'de ne sorabiliyorlarmış bu konuyla ilgili. Gelsin, gel bakalım hadi. Şimdi Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimler, bu kavram ne demek? Müslüman olmayan demek. Üzerindeki hakimiyetini arttırmak isteyen batılı ülkelerin de tesiri son derece önemlidir diyen bir tarihçi Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmıştır? Şimdi Tanzimat Fermanı demek ki sadece ülke içini ilgilendirmiyor. Ülkenin dışından da müdahale var. Nereden anlıyorum? Bak, batılı ülkelerin de tesiri. Tesir etmek. Bunu duymuşsunuzdur değil mi? Tesir etmek, etkilemek demek. Şimdi hangi özelliğini vurgulamış? Can ve mal güvenliğinin devlet güvencesine alınması. Böyle bir bilgi buradan çıkmaz. Azınlıkların kanun önünde eşit kabul edilen belge oluşu. Hayır, bu da buradan çıkmaz. Fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması. Bak ne dedi? Tesir, etki, aynı şeyler. Demek ki ben buradan C'ye ulaşırım.
Osmanlı'nın dağılmasının önüne geçmek için alınan bir tedbir normalde doğru ama bu özelliği karşılamaz arkadaşlar. Bu yüzden bu sorunun doğru cevabı ne olacaktı? C şıkkı olacaktı. Peki 5. sorumuzu da geçtiğimize göre gelelim bir 2020'de çıkan sorumuza daha. Diyor ki buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun bir göstergesidir? Osmanlıcılık neydi? Herkesi eşit tutacağız. Herkesi Osmanlı milleti sayacağız. Dağılmaktan kurtulacağız. Peki bakalım. Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirilmiştir. Bu fikir akımlarından biri de Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık akımı Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayan hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmaya amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerçekçi bir çözüm olmadığı kısa sürede görülmüştür. Yani biz şıklarda aslında kanıt arıyoruz. Bakalım hangisi geçerliliğini yitirmiş olduğunun göstergesidir. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda İttifak Devletleri'nin yanına girmesi. Şimdi biz İttifak Devletleri'nin yanına girdiğimiz durum burada Osmanlıcılığın geçerliliğini yitirmesini bir gösterge olur mu? Olmaz. Buradan yola çıkarak bunu söyleyemem. Müslüman olmayanlara bütün devlet memurluklarına atanabilme hakkı. Burada Müslüman olmayanlara böyle bir hak vermiş. Herkese vermesi lazım. Mebusan Meclisi'nde tüm Osmanlı unsurlarına temsil hakkının verilmesi. Buradan yola çıkarak bu da çıkmaz. Bak biz burada neyi arıyorduk? Geçerliliğini yitirmiş olduğunu. Şimdi Osmanlı ne yaptı? Herkese eşit saydı ama azınlıklar bizden ayrılmaya niyetli değiller miydi? Bak ne olmuş? Balkan milletlerinin isyan edip Osmanlı'dan ayrılması. İşte biz onları eşit sayıyoruz. Onlar isyan edip ayrılıyorlar. Demek ki Osmanlıcılık fikir akımı tutmaz, çöktü. Bu yüzden bu sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı olacaktı arkadaşlar. 6'yı da bitirdik. Geldim 7. sorumuza. Bu soruda 2020 bursluluk sınavında çıkmış bir soru. Verilen bilgide Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyen gelişmelerin hangilerinden söz edilmiştir? Osmanlı Devleti 18. ve 19. yüzyıllardan itibaren Avrupalı devletlerin siyasi ve ekonomik baskıları nedeniyle gücünü kaybetmeye başlamıştır. Bu süreçte Osmanlı Devleti milliyetçilik akımının etkisiyle kendi içinde yaşayan farklı milletlerin isyanları nedeniyle parçalanırken, bak burası birinci bölüm. Milliyetçilik hangi olaydı? Fransız İhtilali değil mi? O zaman ben birincisini şuradan alırım. Ekonomik olarak da üretim araçlarında makineleşmeye geçemediği için zamanla Avrupalı devletlerin ham madde ve pazar kaynağı haline geldi. Ne öğrendik biz dün? Ham madde, pazar arayışı, makina bu sanayi inkılabı ile alakalıdır. O zaman buradan da bunu alırım. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı da D şıkkı olacaktı. Peki 7. soruyu da geçtiğimize göre gelelim 2020'de çıkmış bir bursluluk sınavı, bu konumuzla alakalı soru. Buna göre Panslavizm düşüncesinin ortaya çıkmasında hangi kavramın etkili olduğu söylenebilir? Bakalım. Panslavizm ne demekmiş? Ben bunu size anlatmama gerek yok. Bak tanımda aslında söylüyor. Bakalım hep beraber. Anlamadığınız bir yer olursa zaten yorumlara yazın, açıklayayım orada.
Panslavizm, Slav ulusların özellikle Balkanlardaki Sırp, Hırvat, Sloven, Bulgar bunların Rusya'nın önderliğinde siyasi birliğine kavuşması. Yani kısaca şu. Rusya diyor ki ben Slavların abisiyim. Bütün Slavları bir araya getireceğim. Nasıl biz Türkçülük düşüncesinde tüm Türkleri bir araya getirmek istiyorsak Slavları da Ruslar birleştirmek istiyor. Kim onlar? Sırp, Hırvat, Sloven, Bulgar. Rusya'nın altında birleşecekler. Peki bunlar niye birbirlerini destekliyorlar ki? Aynı ırktan olabilirler mi? Olabilirler değil mi? O zaman ne yapıyor olabilirler? Milliyetçilik yapıyor olabilirler. Kendi milletini üstün tutmak milliyetçilik. Turancılık Türkçülükle alakalıdır. Türkçülüğün daha büyük hali. Tüm dünyadaki Türkleri birleştirmek. Batıcılık Batı'yı örnek almaktır. Osmanlıcılık Osmanlı'daki tüm vatandaşları eşit saymaktır. Buradaki Rusya'nın politikası olan Panslavizm milliyetçilikle alakalıdır diyoruz. Peki bu soruyu da geçtik. 2021 burslulukta çıkmış bir soru. Bakalım hemen. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Hemen bakıyorum. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç alarak giderleri karşılamaya çalıştı. Devlet 30 yıl içinde borçlarının faizini ödeyemez hale gelerek iflas etti. Bunun üzerine alacaklı devletler bir araya gelerek neyi kurmuşlardı? Duyunu Umumiye'yi kurmuşlardı, değil mi? Şimdi Osmanlı'nın gelir kaynaklarının büyük kısmına el koyan bu teşkilat vergileri toplayarak alacaklı devletler arasında paylaştırıyordu. Buradan yola çıkarak hatırlayın dünü. Ne dedim? Duyun Umumiye'nin varlığı Osmanlı'nın ekonomik bağımsızlığına aykırıdır. Peki bakalım. Büyük toprak kaybına uğramıştır. Toprak kaybı buradan çıkmaz. Avrupalı devletlere ilk kez kapitülasyon verilmiştir. Kapitülasyon ayrıcalık demek ama ilk kez verildi falan, burada yine kapitülasyonla ilgili bilgi yok. Vergi kaynaklarıyla tüm borçlarını ödemiştir. Tüm borçlarını keşke ödeyebilseydi ama ödeyemedi. Öyle bir bilgi zaten yok. Ama ne çıkar buradan? Ekonomik bağımsızlığını kaybetmiştir bilgisi çıkar. Çünkü Duyun Umumiye'nin kurulması başka bir ülke geliyor, senin ülkene bir kuruluş açıyor. Bu da ekonomik bağımsızlığın kaybedildiğinin bir göstergesidir. Peki bu soruyu da geçtik. 10. ve son sorumuza geliyoruz. Geçen sene bursluluk sınavına çıkmış bir soru. Bu bilgiye göre Osmanlıcılık fikriyle ilgili olarak hangisi söylenemez? Osmanlıcılık fikri Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için, bak dağılmayı önlemek için devletin sınırları içerisinde yaşayanları hangi din veya milletten olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçladı. Ana fikir neydi burada Osmanlıcılıkta? Eşitlikti arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Herkesi eşit sayacağız. Devlet böylece dağılmaktan kurtulur. Bu fikir akımını benimseyenler devleti yıkılmaktan kurtarmak için herkesin aynı haklara sahip olması gerektiğini, yani eşitlik. Peki hangisi söylenemez? Birleştiricidir. Bak şurada ne dedi? Şuradaki cümleyi çiziyorum kaynaştırarak. Buradan birleştiricidir çıkmaz mı? Çıkar. Eşitlikten yanadır. Herkesin aynı haklara sahip olması. Bak herkes aynı haklara sahipse o zaman eşitlikten yanadır.
Devletin bekasını, devletin varlığını ve geleceğini demek bekasını. Bak burada ne dedi? Devletin dağılmasını önlemek dedi. O zaman bekayı da düşünüyordur. Ama din birliğini hedeflemiştir. Arkadaşlar din birliği ne demek? Sadece bir dine mensup insanları bir araya getirmek ya da şöyle düşünebilirsiniz. Din birliği demek Müslüman, herkesi Müslüman yapmak gibi bir şey demek. Peki böyle bir şey mümkün mü? Hayır. Çünkü Osmanlı'da Hristiyanlar da yaşıyor, Yahudiler de yaşıyor, hiç inanmayanlar da var. Yani buradan din birliği hedeflenmiştir cümlesi çıkmaz. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkı olacaktı. Evet sevgili arkadaşlar, bugün ne yaptık sizlerle beraber? Dün işlediğimiz Uyanan Avrupa, Sarsılan Osmanlı konusuyla alakalı öğrendiklerimizi pekiştireceğimiz bir test çözdük. Bu test soruları arkadaşlar bakanlığın şimdiye kadar yayınlamış olduğu bursluluk, TEOG, LGS'de çıkmış konu, bu konuyla alakalı sorulardı. Umarım konuyu detaylı bir şekilde anlamışsınızdır. İlerleyen zamanlarda yine bu konularla alakalı sorularımız da tabii ki devam edecek. Bugün kampımızın ikinci dersini bitirdik sizlerle beraber. Yarın kampımızın üçüncü dersinde hep beraber Mustafa Kemal'in hayatına giriş yapacağız. Konumuzu öğreneceğiz. Önce yarınki derste Mustafa Kemal'in hayatına başlangıç yapacağız. Ertesi günkü derste de o konuyla alakalı sorular çözerek pekiştirmemizi yapacağız. İşte kamp videolarımız bu şekilde konu, soru, konu, soru şeklinde devam edecek ve birinci üniteyi hep beraber yiyip yutacağız sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonra da hem kamp videolarımızı takip edebilmek hem de LGS ile alakalı gelecek her türlü videodan, bilgilendirmeden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilir. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.